Herkese selam arkadaşlar. Ee, yeni bir paket çıkardım. Daha doğrusu yapıyorum, öyle söyleyeyim. Yaptığım yerleri göstereceğim şu an sadece sizlere. Ee, paket bitti sayılır. Ee, holdinglere joba özel kasalar eklendi. Mermi satıcısı rolü eklendi. Gang script'i eklendi. Genel sesler kapatıldı. Pillbox hastane eklendi. Öldüğün itemler gidiyor artık. Envanter değişti. Çetelerin depoları eklendi. İkinci el araç satış sistemi eklendi. Yani şimdi ben bunları size teker teker göstereceğim arkadaşlar. Şimdi şöyle. E, haritamızın haritamız değişecek. Yani böyle olduğuna bakmayın. Eee, sadece marketler bu kısımda var. Bu kısımda arkadaşlar güvenli kısım. Güvenli bölge. Yani bu kısıma geldiğinizde tekel bayimiz burada. Burada alkollerimiz, sigaralarımız, çakmağımız gibi gibi şeyler bulunuyor. Ayrıyetten şurada şu kısımda arkadaşlar hepsi burada. Yani tamir kiti, yeşil telefon, mavi telefon, beyaz telefon, bandaj gibi özellikler bulunuyor. Ee, ayrıyetten de şu kısımda arkadaşlar restoran, ekmek, su, hamburger, hot dog, istediğiniz yemekleri de buraya tekrardan ekleyebilirsiniz. Botları kapatma gereği duymadım arkadaşlar. Bu e, eskiden Verb paketimiz vardı. Verb paketimizde e, bu tür bot sorunlarını, sistemlerini kapatmaya çalışıyorduk. Yani köpek balıkları vesaire vardı biliyorsunuz ki. Artık o sistemi çözdük ve köpek balıkları etkin halde. Biliyorsunuz ki ben köpek balıklarını evet, çok severim. Şimdi e, sizlere şu sistemi göstereceğim. Diyelim ki ben bir gang üyesiyim ve e, set job birde arkadaşlar. Kendime bir e, bir araba çıkartayım. Bu arada e, arabaların içinde torpido gözleri var arkadaşlar. Torpido gözlerini de kullanabilirsiniz ayrıca. Şimdi ee, ben bir Grove miyim ya? Bir balla sütuna gideceğim arkadaşlar. Tam buraya ışınlanacağım. Bakalım botlar bana saldıracak mı? Evet, botlar bana saldırmıyor. Hiçbir şekilde. Görüyorsunuz. Botlar bana saldırmıyor. Ta ki ben botlara saldırana kadar. Bakın geziyorum burada. Kemerimi çıkardım. Burada geziyorum. Hiçbir şekilde hiçbir bot bana saldıramıyor arkadaşlar. Ekranı şöyle birazcık daha büyüteyim sizler için. Evet. Hiçbir bot bana saldıramıyor. Ama diyelim ki ben bir botu silahla veya herhangi bir arabayla ezdim diyelim. Selamünaleyküm. Görüyor musunuz?
Bu şekilde sizi mermi manyağına tutuyor arkadaşlar. Hepsi ee, şu H U D'lar içinde geçerli. Şimdi ben kendimi burada öldürteceğim. Üzerimde mavi telefonla su var. Eski paketlerde ee, öldüğümde itemler gitmiyordu. Öyle bir bug vardı. Bu bug'ı da çözüyoruz. Bakın burada köpek bile saldırıyor yalnız size. Bakın. Köpek kaçıyor amına koyayım. Şimdi öldük. Ee, ölünce botlar sıfırlanıyor arkadaşlar. Yani e, hani sunucularda şöyle bir kural var ya, hani ya kardeşim burada kimse yok, ben buraya istediğim gibi girebilirim diyen kişiler var ya. Bu tamamen ee, bunun için düzenlenmiş bir sistem arkadaşlar. Yani buraya giriyorsanız eğer korku rolü yapmak zorundasınız ve ayrıyetten de korku rolü yapmam diyorsanız, bu H U D'u basarım diyorsanız buradaki kişilerin tamamını öldürmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ve buradaki kişiler belirli bir zorluktan sonra direkt size H S atabiliyor. H S'leri, yani H S yiyip, yiyip ve ölüyorsunuz ve tüm itemleriniz e, gidiyor arkadaşlar. Burayı hiçbir şekilde polis baskını da yapamaz. Polis bastığı anda G G olursunuz. Şimdi e, itemlerin gittiğini göstereceğim size. beş saniye, dört saniye, üç saniye, iki saniye, bir saniye ve sıfır saniye. Evet, E'ye basıyorum arkadaşlar. Respawnlanıyorum ve itemlerimin hepsi gidiyor. Para hariç ve telefon hariç. Ee, şimdi şuraya göstereceğim size. Benim e, keyim olmadığı için karakterim bug'a girmiş. Gezik gözükmüyor. Şuradan, evet. Şimdi size ikinci script'i göstereceğim. Bu ikinci script'tir, script nedir arkadaşlar? Şuraya bir ışınlanalım. Word paketinde kullanmış olduğumuz bir sistem bu arkadaşlar. Yalnız köpek balıkları çalışmıyordu. Biz bunu fixledik ve sizlere hazır hale getirdik. Bir saniye. Sağ tarafta kaldı. Şimdi bu <laughs> hazine sistemi. Bu hazine sisteminde ne yapacağız? Göreceksiniz. Şimdi buradaki sistemi anlatıyorum arkadaşlar. Buradaki sistem deniz altına girdiğinizde e, belirli sandıklar kilitli. Kilitli olan sandıklar da var. Kilitli olmayan sandıklar da var. Bu kilitli olmayan sandıkların içinden item alabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan kıyafetimi giyiyorum ve suyun içine dalıyorum arkadaşlar. Sağda bir e, şey belirdi, gördünüz mü? Oradaki sizin kalan süreniz ve burada da aa, köpek balıkları yok amına koyayım. Şansımı sikeyim ya. Ha, var var var, tamam. No, çok güzel. Bunlar size saldırabiliyor arkadaşlar. Saldırabiliyor. Bir saniye.
Çok seviyorum kendilerini ama korkuyorum da. E, suyun içinde oturabiliyorsunuz. Bu animasyon yapı benim yapabileceğim bir şey yok. Bakalım hazinemizden ne çıkacak? Boş mu? Boş çıktı. Burada her türlü yaratık var arkadaşlar. Vatozundan tutun köpek balığına kadar e, yaratıklarımız var. Görüyorsunuz. Canlılarımız, canlılarımız. Burada birden fazla e, ne derler? Kasamız var. Birden fazla. Ve ayrıyetten de aynı şekilde burada da. Burada da batık ufomuz var arkadaşlar. O batık ufoyu da göstereyim size. Bebeğim sen nereye gidiyorsun ya? Denizde hep ışınlanınca böyle oluyor. Evet. Tam denizin derinliklerinde bir batık U F O macerasına hoş geldiniz. Ya buraya zaten e, tüpsüz biraz giremezsiniz yani, hiç giremezsiniz. Hele paletsiz de olmaz zaten. Tüp de palet e, almak zorundasınız arkadaşlar. Evet, denizin dibine doğru giriyoruz ve balıklar bizi bekliyor. Burada köpek balığı yok. Yani şansınıza göre artık e, bilmiyorum ne kadar şanslısınız. Bilemiyorum. Mesela orada da bir kutu var ve bu kutu kilitli arkadaşlar. Yani e, ben size şöyle söyleyeyim. Bu kutuların içinden e, çıkan itemleri siz kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Yani isterse bıçak çıkar veya kokain çıkar. Bu itemleri siz kendiniz göre kendinizce ayarlayabiliyorsunuz. Bu scriptimize gösterdiğime göre e, sıra gelsin şu muhabbetlere. E, bizim arkadaşlar araç offroad, araç sedan, araç sport ve motor galerimiz var. Bunların hepsi birbirinden ayrı. Ee, bir offroad arabasıyla başlayalım. Mesela bir offroad arabası. Yalnız e, bu tüpü çıkarmadığınız sürece bu oksijen barınız hala duracaktır. Onu da belirteyim. Mesela ben bir dolara araba koymuşum ve elli K'ya araba koymuşum. Bir tane Brawler alacağım kendime. Brawler'ımı aldım. Yeterince param yok diyor. Give item ee, bir Kendime şöyle para vereyim. Brawler alacağım. Evet. Bir tane Brawler aldım. Şimdi bu Brawler'ı ee, garaj B'ye koyarsanız B'de kalır. A'ya koyarsanız A'da kalır. C'ye koyarsanız C'de kalır. D'ye koyarsanız D'de kalır. Ve E'ye koyarsanız E'de kalır. Yani bu araçları nereye koyarsanız arkadaşlar orada spawn olur. Yani A'daki A'ya koyduğunuz arabayı D'den çıkartamazsınız arkadaşlar. Ve bir realistik sistem de burada göz atıyoruz. Şimdi ben buraya araba koyacağım mesela. Şöyle arabamı koyuyorum. Bank araba gitti arkadaşlar. Arabayı garaja koydum. Ve burada görüyorsunuz ki arabamız çıkıyor. Diyelim ki ben çatışmadan çıktım. Arabayı vurdum. Kırdım. Arabanın ağzına sıçtım. Evet. Arabanın içinden geçiyorum şu anda. Arabanın kaputu da açıldı. Arabayı koydum. Tekrar arabayı çıkartacağım. Evet. Mesela e, yüksek hızla gidelim. Camını kıralım. Veya arabayı hasarlarla getirelim. Ben de şu anda bir render problemim var. Lokalden açtığım için e, render yaşıyorum. İnternetim de biraz zayıf. Evet, arabanın ağzını sıçıyorum arkadaşlar. Araba da bayağı sağlammış ya. Araba birazcık tork verebilir miyim? Torkum açık mı? Açık. Evet, arabam duman çıkartıyor. Arabam duman çıkartıyor. Çok güzel abi.
E'ye bastım şimdi. Arabayı koyduk. Arabayı geri çıkartacağım. Aa, bu neymiş? Arkadaşlar fazla hasar verdiğiniz zaman araba eskisi gibi çıkmıyor. Bu da realistik sistemlerden bir tanesi. Yani arabayı garaja koyayım, gerisini yenisini çıkartayım veya birden fazla araç çıkartayım gibi olaylar hiçbir şekilde yok. Ee, dediğim gibi bir, iki, üç, dört. Bu galeriyi saymayayım, bu galeri kalkacak. Ee, veya isterseniz de istediğiniz kadar vehicle shop yaratabilirsiniz, oluşturabilirsiniz. Ee, bu sistemleri ben e, alt temelinden beri yaptım. Hiçbir sorun çıkmıyor. İstediğiniz kadar kopyalayabilirsiniz. Size e, mermi bayisini göstereceğim. Mermi bayisi nedir? Ona bir göz atalım. Şimdi e, umarım database'ini koymuşumdur. Lütfen videonun ortasında olmamasını istemiyorum. Koymamış mıyım? Amına koyayım. Size mermi bayisini tanıtacağım. Um, şimdi mermi satış. Şöyle şunu okutalım. Evet. Şimdi ee, mermi satış dediğimiz kısım permle çalışan bir job arkadaşlar. Ya E'ye tıkladığınız zaman otomatikmen e, mermiler ve silahlar geliyor. Yani bu dükkan dükkanı I C veya O C parayla satabilirsiniz. Ya bu paket sayesinde çok rahat deli paralar kazanabilirsiniz arkadaşlar ve sunucunuzu tutturabilirsiniz. Satılık holding'e bakıyorum. Satılık holding'e geldim şimdi. Satılık holding. Ben mesela diyelim ki benim çok zengin bir iş adamıyım ve arabamı garaja koyacağım arkadaşlar. Buraya E'ye tıkladığımda ilk bir üç saniye haritanın yüklenmesini bekliyorum ve ardından buraya arabamı koyuyorum arkadaşlar ve park ediyorum. Yani üç katlı bir yere sahip oluyorsunuz. Ve garajı tekrardan iniyorum. Zaten bunu sizin elemanınız yapar. Kendiniz yapmazsınız diye düşünüyorum. Fotoğrafla çekiyor. Amına kodumun kaşarı. İlk kez mi balık adam gördün? Ee, set job bir holding bir yapalım. Ve kendime holding e, sahibi verdim arkadaşlar permission'dan. Ve bu depo bana ait oluyor. Ben denemelik olarak bir telefon koymuştum ve telefon hala duruyor. Bu sizin deponuz arkadaşlar. Buraya istediğiniz gibi koyabilirsiniz. Mesela buraya set job polis yazarsam gider.
Ya permission'a özel bir e, depo sistemi arkadaşlar ve bu depo sistemini çoğaltabilirsiniz. Yine aynı şekilde alt temellerini e, kolay bir insanın yapabileceği gibi düzenledim. E, ardından gelelim. Diğer holdingimiz de aynı muhabbette çalışıyor. Zaman ayırmıyorum onun, onun için, video uzun olmaması için. Bu tanıtım videosu sadece. Ee, belirli başlı scriptleri gösteriyorum arkadaşlar. İkinci el araba kısmıma geliyorum. Hemen şu garajıma gidiyorum. Ben artık bu... Bir dakika, orası hangi garaj ya? T P'leneyim oraya. Evet, burada arabam yokmuş. Ben artık ee, bu hurda araçlardan çok sıkıldım diyelim. Gerçekten çok sıkıldım, bunaldım. Burada ikinci el araç kısmımız var. Bu ikinci el araç kısmımıza teleportlanıyorum. Menüyü açıyorum. Set price, yani arabanın fiyatını belirle. Ben bu arabayı on K'dan aldıysam beş K'dan satarım baba. beş K'dan koymak istiyor musun diyor. Koymak istiyorum diyorum ve arabayı beş K'dan koyuyorum. Kişi, siz oyundan çıksanız bile kişi bu arabayı satın aldığında database'ine otomatikmen bu araba geliyor. Buraya, burası kocaman alan arkadaşlar. Buraya istediğiniz kadar araba sığdırabilirsiniz, koyabilirsiniz. İkinci el araba kısmımız da bu şekilde işliyor. Hiçbir şekilde bug veya sıkıntısı yok. Hiçbir şekilde de bug falan yapamazlar. Onun dışında Diamond Casino biliyorsunuz zaten eski paketlerde fixtir. Ee, sanayi deposunu biliyorsunuz. Mekanik sistemleri, mekanik sistemleri aynı diğer paketlerle, hiçbir farkı yok. İtemli çalışıyor. İtemli mekanik sistemi arkadaşlar. Ee, araç parçacısını biliyorsunuz. Aynı şekilde göstermeme gerek yok. Diğer e, paketle aynı. Onun dışında e, bu hazine sistemi yeni geldi. Köpek balıkları saldırısı altına uğruyorsunuz ve bu nedir? Uçak kiralama sistemini göstereceğim. Uçak kiralama sistemi. Şimdi diyeceksiniz ki ya amına koyayım biz bunu biliyoruz. Bilmiyorsunuz beyler. Bu farklı bir sistem. Buraya geldiniz. Diyor ki give item bir charge para. Evet. Bak. Animasyon güzel. Havaalanına git diyor. Ve bu siz bu görevi yaparsa, yaparken başkası bir uçak kiralayamıyor arkadaşlar. Burada bir e, yer belirleniyor. Bu yere teleportlanıyorum şimdi. Evet, buraya te- teleportlandım ve e, burada bir benzin kutusu var. Siz benzin kutu, kutusu olmadan e, bu uçağı kaldıramıyorsunuz arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Ya bu uçağı nereden biniyoruz amına koyayım?
Evet. Bir benzin deposuna, e, pardon benzin bidonuna ihtiyacımız var. Evet, benzin bidonunu aldım. Şimdi uçağa yakıt dolduracağım beyler. Evet, E tuşuna basıyorum ve uçağıma yakıt dolduruyorum. Bu tamamen illegal bir meslek. Ee, bu meslek sayesinde uyuşturucu yapıyorsunuz arkadaşlar. Ve bu uyuşturucu daha fazla para veriyor. Ee, bu uyuşturucuyu adaya kaçırıyorsunuz. Bak bak mantık. Evet. Şimdi uçağıma bindim. Ve bu uçağı buraya götürüyorum. Tabii ki bu buraya gitmekle uğraşmayacağım. Direkt no clip'le hızlı bir şekilde gideceğim. Çünkü zamanım kısıtlı arkadaşlar. Daha paketi bitirmem gerekiyor. Bu sadece trailer olarak ve birinci video olarak adlandıralım. Bu şekilde e, adaya gidiyorsunuz. Ada burası. Bakın. Ada burası. Şimdi gökyüzüne çıkacağım ve F ikiyi kapatacağım. Torpidonun şey değiştirmem gerekiyor. Onu fark ettim. Her arabada, her uçakta torpido gözleri var. Bunu unutmayın. Evet, geldik. Güzel bir şekilde indirebilirsem. Evet, teslimatı almak için E tuşuna basın diyor. Bu adadan teslimat alıyoruz arkadaşlar. Aldıktan sonra tekrardan buraya gidiyoruz. Bu e, bir uyuşturucu görevi arkadaşlar. Dediğim gibi bu paket profesyonel bir paket. E, ve diğer paketlerden birebir farklı bir paket. Aldığınız fiyata değecek olan bir paket arkadaşlar ve benim son çıkarmış olduğum bir paket. Daha yeni çıkardım.
Evet, buraya da garaja soktuktan sonra da görev bitiyor. Garajına geri koyuyorsunuz. Evet. Anahtarı bırakıyorum ve uçaktan aşağıya iniyorum.